Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Dolayısıyla gündemde yoktu. Yani ne yönetenlerin gündemindeydi ne de siyasetçilerin. Bu mücadele sonucunda önce duyar gibi oldular. Sonra seçim öncesi seçim arifelerinde sözler verildi. Mazeretsiz yapacağız denildi. Ancak gördük ki her defasında oyalanıyoruz. Ama bunun kabahati, bunun kabahati söylemeye dilim varmıyor ama bunun kabahati sanırım bizde. Yani burada bugün, burada bugün on binler olmalıydı. Bakın o zaman Ankara ne düşünüyor, o zaman kim düşünüyor görürdük. İşte demek istiyorum ki, demek ki söylemeye dilim varmadı ama maalesef söylemekte zorundayım. Kabahatin büyüğü bizde. Şimdi geldiğimiz sonuç nedir? O konuda kısa bir bilgi vermek isterim. Dostlar, buna rağmen bu güçle önemli bir mesafede kat edildiğini buradan sizlere duyurmak isterim. Bugün Büyükşehir Belediyesi artık bölgenin, bölgedeki arıtma sistemleri ve kanalizasyonu olmayan yedi mahalle ile ilgili kanalizasyon ve belirlenmiş olan, Güre, Güre'de belirlenmiş olan arıtma yeriyle ilgili projelerini tamamlayıp hükümete iki bin yirmi altı yatırım programına alınması için başvurularını yaptılar. Bunu buradan duyurmak istedim. Ancak bunun onayını almak işte tam da bölge insanının gücüne bağlı. Artık bu aşamadayız. Yani hükümet yapılan bu başvuruyu, yani iki bin yirmi altı yatırım programına alınmasına onay verirse, dolayısıyla artık ihale aşamasına, yani inşaat aşamasına gelinmiş olacak. Bu da yine bu az dediğimiz, küçümsediğimiz bu gücün sayesinde oldu. Hepinize destekleriniz için, verdiğiniz katkıda, katkı için.
Balıkesir Ankara, sesimize kulak ver.
Evet. Bir süre, bir süre önce
Balıkesir Ankara, sesimize.